Tabii bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin prensinin Türkiye'ye gelmesiyle ilgili olarak bugün Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı sosyal medya hesabından. Dedi ki, verebilirseniz arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu'nun tweetini yan taraftan. Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi geldi. Hazır ola geçtin Erdoğan. Ne oldu senin Rabia'na, ihvanına? Hep söylüyorum, sarayın her şeyi yalan dolan, her şeyi boş algılardır. Ucunda para varsa anında satarlar davalarını. Hakiki Müslümanların sarayın yanında yeri yoktur demiş Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu seversiniz, sevmezsiniz, katılırsınız, katılmazsınız söylediklerine, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ne söylerseniz söyleyin. Başarısız görürsünüz ama bir gerçeğin altını çizelim. Yani tam 6 yıldır 15 Temmuz 2016 darbe girişimiyle ilgili olarak sorumluyu Birleşik Arap Emirlikleri ilan edeceksiniz. Bununla ilgili demeçler vereceksiniz. Gazetelere manşetler attıracaksınız. Belgeler var diyeceksiniz. FETÖ'nün arkasında diyeceksiniz. Finanse etti diyeceksiniz. Yazılı açıklamalarına ulaştık, belgelerine ulaştık diyeceksiniz. 251 şehit, yüzlerce, 1400'e yakın gazi. Ne oldu şimdi? Yani katilinizle el mi sıkıştınız? Memlekette darbe yapmak isteyen ve Türkiye'yi teslim almak isteyen, seçilmiş bir iktidarı teslim almak isteyen Birleşik Arap Emirlikleri prensi ve yönetimiyle neden bir araya geldik o zaman? Dün dündür, bugün bugündür. Ülkeler arasında düşmanlık olmaz. Eyvallah, tamam ama kardeşim 15 Temmuz'un hala edebiyatı yapılıyorsa, bunun üzerinden siyaset üretiliyorsa ne yapacağız? Ha diyeceksiniz ki Anadolu'yu emperyalistler işgal etti. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar. Çanakkale'de 1915'te on binlerce şehit verdik, gazi verdik. Gazimiz oldu. Topraklarımızı bombaladılar. Çanakkale'yi savaşla geçemediler, sonra Sevr Antlaşması'yla geldiler. Ülkeyi parçaladılar. Onlarla da ilişki kurduk diyeceksiniz. Doğru. Realite bu. Ama asıl olay şu. 21. yüzyıldayız. 10 milyar dolar, yani dolarla bizi terbiye edemeyecekler. Teslim alamayacaklar. Birleşik Arap Emirlikleri şimdi bizi terbiye mi ediyor? Bizi teslim mi alıyor? Bunu sormayacak mıyız şimdi? Sormayalım mı? Ya düşün, Mücahit Binici işte AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi. Dünden beri hakkındaki sosyal medyaya düşenlerle ilgili konuşuluyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili olan tweetini unutmuş. Tweetini unutmuş yani sanki başkaları küfür etmiş gibi. Şimdi dün attığı tweetle diyordu ki Birleşik Arap Emirlikleri'ne şimdi söverler. Yahu siz sövüyordunuz Allah aşkına, ayıptır. Ya gerçekten bir toplumun aklını, hafızasını, belleğini bu kadar yok saymak mümkün mü? Birinin unuttuğunu, onun unuttuğunu, bunun unuttuğunu, şunun unuttuğunu varsay da 85 milyonluk bir ülke burası ya. Muhalefet dediğiniz yapı milyonlarca oy alıyor. Ya Cumhur İttifakı'nda 3 siyasi parti, Millet İttifakı'nda yaklaşık 2 ana parti ve yaklaşık 6 siyasi parti var. Al, Birleşik Arap Emirlikleri denen kabilenin reisi koronavirüse yakalanmış. Firavun'un da burnundan sinek girmişti. Bunu bir yıl önce atmış. Sonra da bakın bazıları BAE'ye güzellemeleri yapardı bu ülke Türkiye'ye mesafeliyken. Şimdi yatırımla geliyor, sövmeye başlarlar. <laughs> Abi ya. Muhalefet içerisinden Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili bir tane güzelleme yapan bir ülke yok. Ama siyasetçi yok, siyasi parti yok, yazar yok, yorumcu yok, kanaat önderi yok, sivil toplum örgütü yok, yok. Ya güzelleme yapan da sizsiniz, küfür eden de sizsiniz, hakaret eden de sizsiniz, yerin dibine gömen de sizsiniz, şehitlerin sorumlusu ilan eden de sizsiniz, Türkiye'yi teslim almak istediğini söyleyen de sizsiniz, sonra güzelleme yapan da sizsiniz. Ve inanın dünyada propaganda konusunda kim var deseniz ben Almanya ve Goebbels'in üzerine dökemem. Toplumun %100'ünü Nazi yaptılar, faşist yaptılar. Yani o propagandayı düşünün, hatırlayın İkinci Dünya Savaşı 1930'lar sonrasını. Almanya'nın yenileceği tarihe kadar. Yani o günü anlayabiliyor insan. O dev propagandanın, bugün de aynı propagandanın farklı bir biçimi var. Ama buna rağmen bu toplum direniyor. Bu toplum itiraz ediyor. Bu toplum itiraz sözünü söylüyor. Mesela hükümet istifa et demek neden bir suç olsun? Ya hükümet istifa et sloganı ya da söylenmesi, yazılması neden suçtur mesela? Beğenmiyorum politikanızı ve istifa etmenizi istiyorum. Etmeyebilirsiniz ama bunu talep ediyorum. Bu neden suç olsun mesela? Neden? Yani siz muhalefetle ilgili olarak hastalıklı paydaşlar diyeceksiniz. Hain diyeceksiniz. Gazeteciler için kiralık kalemler diyeceksiniz. Türkiye düşmanları diyeceksiniz. Canlı bombalar diyeceksiniz. Sanki HDP bu ülkenin meşru ve yasal bir partisi değilmiş gibi HDP ile yan yana gelenleri hain ilan edeceksiniz. Konuşanları hain edeceksiniz. Aynı çatı altında duruyorsunuz. O zaman birinden biri karar vermeli. MHP ya o meclisten çekilmeli. Biz bu hainlerle aynı çatı altında olmayız diye. Değil mi? Ya da kabul edilmeli. Ya şimdi siyaset meşru ve yasal bir zeminde yapılan bir şey. Bu ülkede HDP tüm siyasi partiler kadar, parlamentoda olan da olmayan tüm siyasi partiler kadar meşru bir siyasi parti. Beğenip beğenmemek ayrı bir şey. Geri gelsene Göktuğ'dan önceki bir yoruma İsmail.
Kitleleri Avşar Türk'ü, kitleleri cahil, kusura bakmayın, koşulsuz biat ediyorlar. Yalan ve palavra olması önemli değil. AKP ülkedeki kitlesini maaşa ve yardıma bağladı. İşe soktu, kısacası çöreklendi, çıkar çıkar sistemi kurdu demiş. Ya bu arkadaşlar, bu tespit doğru olabilir. Yani bu tespite doğru diye bakabilirsiniz ama sadece böyle bakarsanız bu toplumu sosyolojik olarak anlamamak oluyor. Anlamamak oluyor. Bunu sadece yakın tarih üzerinden okuyamayız. Sadece 20 yıl üzerinden okuyamayız bu sosyolojik gerçeği. Burası 1000 yıllık bir coğrafya. Yani hem din üzerinden hem kültür hem gelenek üzerinden hem üretim ilişkileri üzerinden, ahlak üzerinden hepsinin bir bütün olarak devlet üzerinden okunması gerekiyor. Öyle son 20 yılda okunabilecek bir sosyolojik gerçek değil bu. Bunu AK Parti için söylüyorsunuz ama inanın bunu muhalefet partileri içerisinde geçerli bu. Orada da sorgulamayanlar sorgulandığını mı zannediyorsunuz? Yani birbirimize benziyoruz aslında, bakmayın. O kadar çok birbirimize benziyoruz ki. Siyam ikizleriz gibiyiz aslında. Apo'dan mektup isteyip okudular. Kardeşini TRT'ye çıkardılar. Utanmadan bir de itirafçı dediler. Savunmaya kalktı. AK Parti ve güruhu demiş. Siyaset böyle bir şey. Evet. Şu şeyi verebilir miyiz arkadaşlar? Bu benzincilerle ilgili kuyruğu bir verebilir miyiz? Mesela Devlet Bahçeli kuyruklarla bizi yıkamazlar niye demedi mesela, merak ettim. Bir tane daha bir fotoğraf göndermiştim. Arabasının üzerine şey koymuş arkadaşlar. Tank koymuş. <laughs> Evet. <laughs> Benzin istasyonundan böyle gelmiş. <laughs> Bizim <laughs> halkımız ya, kurban olurum ya. Yemin ediyorum kurban olurum. Ve bir şey daha, inanın. Mesela dün akşam kuyruğa girdiniz. Bir depo benzin aldınız ya da mazot aldınız, LPG aldınız. <laughs> Ne oldu arkadaşlar? Yani şimdi halkımız açısından söyleyeceğim. 50 lira 100 lira kar mı edildi mesela? <laughs> Ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Billahi anlamıyorum. Mesela bu dün akşam 1 lira zam gelecek diye benzin istasyonlarının önünü dolduranların içerisinde ben hep 50 liralık mazot benzin alıyorum, akaryakıt alıyorum diyenler var mı mesela? İnanın merak ediyorum. Yani ulan bizi çökertemezsiniz, benzinle, mazotla, akaryakıtla bizi çökertemezsiniz diyenler yok mu hiç işlerinde? Çökmeyiz lan biz <laughs> diyen yok mu kimse mesela? Yani <laughs> kuyruklara bakın arkadaşlar ya. Dün akşam Vidin'le gidiyoruz. Yayın sonunda alamadı hiçbir yerden benzin. Girip <laughs> çok kuyruk var diye.
Hatta bir sonra işte gecenin saat 12'sine doğru benzin satışları da durduruldu. Ne olursa tekrar zam gelmişti. 1 lira 25 kuruş herhalde bugün için. Söyleyeceğim olay şu sevgili arkadaşlar. AK Partililer, yani Cumhur İttifakı'nın parçaları MHP ve AK Parti bu benzin kuyrukları bizi çökertemez diye açıklama niye yapmıyorlar merak ediyorum mesela. Yine bu kuyruk içerisine girenlerin içerisinde ben sürekli 50 liralık <laughs> dolduruyorum diyenler var mı? <laughs> Var mı? Evet.